Birbirimize kırdıramazsınız.
Onda bak biz birbirimize benziyoruz.
Evet.
Bizim mesela yakışıklılığımız
<laughs>
abi, konuyu alıyor, içine alıyor konuyu.
Ay çok iyi ya.
Mesela bizim tabii yakışıklılığımız daha başka bir şey. Hani o a- bu- buradakilerin çok anlayabileceği tarzdan bir şey değil.
Çözemezler beyaz.
Başka bir şey yani onu ancak sadece bizim anlayacağımız bir şey.
Çözemezler.
Bu adamın yakışıklılığında bir şey var. Bunda gözler kısık ya.
Ondan bence abi. Başka bir şey değil yoksa.
Bak bak ne?
İçi gitti.
Abi benim mesela
İksir var. Bizde ne var? Boza, boza mı var bizde? <laughs> Onda iksir var da. Bizde de var bir iksir. Yok bunun, bunun senin, bunun senin ne haber kardeşim? <laughs> Senin gözler kısık ya. O gözlerin kısık olması bir de kaşlar düz sende. O on bence sadece ondan.
Ondan.
Es.